Minyatürünü ve çiçeği takdim ettiler. Değerli katılımcılar.
Ee, İnşallah e, bundan sonraki toplantılarda özellikle deprem Adana için, e, Ceyhan için çok önemli olduğunu biliyorum. Tabii depremi önleme imkanımız yok. Ama depremin zararlarını azaltma imkanlarımız var. Yani insanlarımıza, vatandaşlarımıza verebilecekleri hasarları önleme imkanımız var. Yani bunu azaltma imkanımız var. İnşallah bu e, deprem simülasyon tırı e, kısmet olursa e, vatandaşlarımıza, Adanalarımıza, özellikle gençlerimize, çocuklarımıza, öğrencilerimize ciddi eğitici katkılarını olacağını düşünüyorum. E, ve kırk, yüz kırk beş vatandaşımızı biliyorsunuz on dokuz sene önce kaybettik. Onların hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine başsağlığı diliyorum. Tüm Adanalılara başsağlığı diliyorum. İnşallah böyle felaketlerle, böyle sıkıntılarla, büyük afatlarla bir daha karşı karşıya kalmayız. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.
on dokuzuncu yılında Adana Ceyhan depremi konulu konferans ve sonrası AFAD Afet Simülasyon tırımızın açılış kurdelesi yapılıyor. Hayırlı uğurlu olsun. Alkışlar mıyız efendim? Birazdan değerli protokolümüz tırımızı gezecek, sonrasında siz saygıdeğer vatandaşlarımıza açık olacaktır efendim.
Simülasyon içeriyor. Bu bölümde deprem simülasyonu gösteriliyor. Ee, Van depremi, Marmara depremi e, ve Düzce depremleriyle ilgili e, sarsıntılar e, oluşturuyor, yapay sarsıntı oluşturuyor. Hemen yan tarafta da e, sel heyelan simülasyonumuz mevcut. Onun yanında da yangınla ilgili çalışmaların e, tır üzerinde mevcut. Sarsıntı anında nasıl hareket etmemiz gerekiyor? Bu taraftakiler çöp kapan tutun pozisyonunda. Diğer e, bana göre sağ tarafta göre sol tarafta sıraların yanında çöp kapan tutun pozisyonunda e, durmalarını rica ediyorum. Evet. Tamam, teşekkür ederim. Çöp kapan tutun yapıyoruz arkadaşlar. Sarsıntı başladı. Çöp kapan tutun yapıyoruz.